Şöyle dur lütfen. Şöyle gevşe. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle bir görüntü alalım.
Alttan, önden, üstten.
Önden, yandan, sağdan, soldan bütün görüntüleri aldık.
Şöyle biraz hafif yamuk da şöyle bir de gülümse.
Bir de gülümseyeyim. O zaman daha çok değişik oluyor.
Şu karşıdır.
Evet, bir yamukluk var. Asimetri var böyle.
Evet.
Çene şey yaptım. Jaw adjustment yaptırmıştım.
Gülümse şimdi. Gülümse.
Değişmedi fazla.
Gülümse daha düşüyor. Evet. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum. Acıyor mu?
Hayır, boşuna korkmuşum.
Evet, o yüzden yüzünde gülümseme yayıldı.
Evet, <laughs> tebessüm.
İğne girince mutlu oldum. <laughs>
<laughs> Umarım bu en ağırıdır.
Korkuyorum.
Ondan sonra hiçbir şey olmayacak.
Burun ucu biraz daha fazla hissedersin. İşte korkutmuş olmayayım da.
O kadar da olsun artık.
Hadi video çektirdiğin için teşekkür ederiz. Hastalarım çoğu çektirmiyor, sonra üzülüyor hastalarım.
<laughs> Ben merak ediyorum nasıl ilerlediğini.
Hocam bugün niye koymadınız da? Ama bazıları diyor ki hocam ben video ile geldim. Videoları izledim. Biz de katkımız olsun diyor.
Evet.
Bazıları aman hocam beni öldürür diyor. Ve diyor hocam vallahi bilmiyor hocam diyor. Bir görse diyor. Maşallah burun şekilleniyor. Burun da kısalıyor. Ben zaten bunu hiç anlayamadım ha. Kendim yapıyorum ama anlayamıyorum. Ben dolgu yapıyorum, burun küçülüyor. Hastaya anlatırken diyorum ki bak hanımefendi diyorum. Burun 10 gram diyelim. 1 gram da ben koydum, oldu 11 gram. Bu küçüldü mü? Büyüdü. O diyor ama videolarda küçülüyor diyor. He vallahi diyorum ben de öyle diyorum. <laughs> Niye küçülüyor bilmiyoruz ama küçülüyor.
Şimdi ön kısım yukarı doğru kalkınca daha kısa gözüküyor oradan.
Evet daha işte.
Tamam, konuşma ya öyle.
Tamam, elim ağzına dayalı zaten.
<laughs> Biraz acıdı. Hmm.
O yüzden çenem tam alttan giriyor.
O da kısaldı abi. İlginç. Sen sevinme. Kötü yaptık sana. Hastamıza kötü davranıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Kötü doktor, iyi doktor, kötü davranıyoruz. Bak yine kendime iyi bir şey çıkardım, gördün mü? Kötü diyemedim. Dilime varmadı.
Kötü derken geri iyiye döndü o zaten.
Evet, varamadı dilim. Ben balık burcuyum ya. İnsanlara kötü bir şey yapmam ya.
Evet. Oo.
Maşallah ya. Maşallah. Ben böyle biraz övdüm kendimi. İşimi bitireyim biraz da sen öv beni.
Sanat.
Bugün de mutlu olayım.
Ben kendimle mutlu, bir daha mutlu olayım.
Beni aslında yamukluk çok rahatsız ediyordu sola doğru. O değişmeyebilir ama en azından kalkıp.
Ya gerçek yamukluğu toparlayıcı tek şey ameliyattır.
Tamam.
Ama o illüzyonu da yapmaya çalışacağız tabii ki. Yani kemik mesela sağda duruyor. O kemiği sen yerinden ayırıp tekrar sola getirmesen sağa gelmez. Sola gelmez yani, şey olur, orada kalır. Ama o şeyi görünümü oluşturabilirsek vatana millete hayırlı olsun deriz. Ben yaptım demiyorum, demeyeceğim.
Çok çok güzel oldu. <laughs> Harika demiyorum bu sefer, çok çok güzel oldu diyorum.
Elinize sağlık.
Harika.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Son küçük bir yer.
Çok gülmeyeyim değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah güldürsün ya, gülmeyi alacak.
Biraz sonra.
Bu burundan sonra şey yani, bana yemek mi vereceksiniz, ne vereceksiniz artık bilemiyorum.
Gülünce tekrar yayılacak gibi.
Bundan sonra ödül var.
Ödül istiyorum yani. Güzel yapamazsam bana yemek vermiyorlar. O yüzden hep güzel yapıyorum.
<laughs> Şanslıyız.
Pavlov'un köpeği gibi zile basıyor. Mide salgı. Ben de burun yapıyorum, mide asım salgılanıyor. Diyorum bundan sonra yemek var.
Şimdi
Şimdi önden de bir gösterelim. Hastamıza göstermeden burun deliklerini de gösterelim.
göster bakalım. Önce burun deliklerini.
Değişiklik olmadığını buradan da böyle kanıtlayalım.
Şuradan gördüğünüz gibi küçük bir delik var. Oradan yaptım. Buradan yaptım. Buradan yaptım. 3 noktadan girdim. Hazır mısın?
Şimdi gösterelim.
Tut aynayı. Teşekkür ederim tuttuğun için. Şimdi pislik yapacağım. Pamuk kalkmıyor orada.
<laughs> Çok güldürmeyin bence.
Bak pamuk yapışmış.
Malzeme dağılacak gibi geliyor. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten güzel oldu.
Elinize sağlık.
Şimdi geçen biri diyor ki hocam diyor o kadar güzel yaptın hasta niye algılayamıyor diyor. Dedim sen gel yat bakayım algılıyor musun?
Yani evet, bence zamanla daha çok algılayabiliriz bu farkı, değişim.
Şimdi geçmiş olsun.
Teşekkürler, elinize sağlık.
Güzel.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.